Herkese merhaba arkadaşlar.
Bir dakika geliyorum dur. <laughs> Kanalımıza hoş geldiniz.
<laughs>
Bugün güzel bir filmle karşınızdayız. Masayı artık kaldıralım dedik. Artık yani böyle değişik değişik duvara falan böyle değiştirdik.
Yani deniyoruz bir şeyler. Yani <laughs> eldeki malzemelerle duvarı boyayacağız.
Ha yani. Aynen bakalım yapacağız yani.
<laughs> Boyamamız lazım. Onu fark ettik.
Bugün çok manyak bir filmle karşınızdayız. Old Guard. dört tane beş tane bir ölümsüz bir yere gelmiş. Manyakça bir film çek- çekmiş.
Zaten film çok saçma.
İzleyin izleyin, çok güzel.
<laughs> Saçma sapan.
Ee, öncelikle filmde bize değinen bir konu var.
Yani orada orada bir bayrakları astık yani.
Ora, oraya değin mesela kanka. Tabii. Ya baklava sahnesi geçiyor.
Yani <laughs>
Böyle bir işte Türkiye baklava nereden falan filan diyor. Doğu mu? Kanka baklavanın has yeri zaten.
Antep deyince yani baklava da Antep geleceksin.
Oğlum Antep Güneydoğu.
E, Doğu'nun içine. Antep'te doğuda.
Ya Doğu amına koyayım işte.
Sonuçta kuzey batı değil yani doğu.
Ha, Doğu işte neyse.
<laughs> Antep.
Ee, böyle e, böyle bir e, muhabbet falan geçiyor. Filmde dört tane beş tane işte karakterimiz var böyle. Andy var başrolümüz.
Başrol, ana karakterimiz.
Ondan sonra iki tane L P G'ci var. <laughs> Ee, başka ne vardı?
<laughs> Askerimiz var bir tane. Meg, Mike.
Sebo var.
Yani Seba, Sebahattin zaten işi çözen adamlardan birisi de o.
Ha, Sebo var. Ha. Ondan sonra bir de en önemli senin karakterini söyle.
Ha. <laughs> İlaççı ibne.
He ya işte o.
<laughs> Ayakçı ya, tam ayakçı.
Kanka adamlara ne eziyet çektirdi be.
Ama ilaç sektöründeki olan sıkıntıyla alakalı o. Yani ölümsüz insanları ele geçirmek istiyor tabii. Oradan büyük pay. Yani düşünsene ilaç sektörü var. sekiz on tane kafa firma olsa ölümsüzleri ben yakaladım diyor.
Güzel para kanka. <laughs> Güzel para.
<laughs> Daha sonrasında arkadaşlar filmimizde dört tane ilkten ölümsüz karakterimiz var. Daha sonra beş kişi oluyorlar. Yani ama nasıl?
Giriyorum. Çok muhteşem bir şey oluyor. Dört ölümsüz bir arabadalar. Bir anda bir rüya müya görüyorlar. Böyle bir şeyler oluyor. Bir kızı rüyalarında görüyorlar. Kız tabi başrolümüz Andy Baguvık yazmış.
<laughs>
Ha, basmış şifreyi. Ondan sonra en orijinal ölümsüzümüz. Gidiyor, ben diyor bu kızı kurtaracağım aga diyor. Ondan sonra atlıyor atlıyor arabadan bir şeyler yapıyor. Ardından kızı kurtarmaya gidiyor aga.
Ya kız da yani sıradan bir kız değil, asker Amerikan Amerikan ordusunda ve gerçekten kalifiyeli bir asker yani öyle bir asker.
Eh. La şey yapıyorlar. Ee,
Andy'ye kafa tutuyor. Andy ile dövüşebilir misin sen?
boğazı kesiliyor. Boğazı kesildikten sonra bir bakıyorsun kız domuz yağı falan sürmüş herhalde. Geçiyor yani her tarafı böyle.
<laughs>
Öyle muhteşem bir ölümsüz yani.
Yani iz de kalmıyor.
Bu yeni ölümsüzümüz.
İz de kalmıyor. Normal ilk Yani tekrardan kendini tedavi ediyor.
Oğlum krem mrem işte sürüyor oraya geçiyor yani.
<laughs>
Hem ölmüyor hem krem sürüyor bak öyle bir şey yani. Neyse ondan sonra bunlar bir masada oturuyorlar. İşte kız soruyor sen diyor kaç yıldır yaşıyorsun diyor. E sen kaç yıldır yaşıyorsun falan böyle dördüne de soruyor. Biri zaten Napolyon'la savaşmış.
Biri Haçlılardan geldiğini iddia ediyor.
Ha, diğeri en yaşlısı olan zaten dinozor çağında falan dinozor T-Rex'le falan kapışmış. Yani böyle garip olaylar içinde dönen, garip yaşantılar içinde dönen bir film.
Ama ço- yani filmin bazı yerlerinde gösteriliyor. Gerçekten birçok iyiliğe de şey yapmışlardı. Gazete gazetelere falan çıkmışlar. Sürekli yani hep yaşıyorlar. Hep varlar.
Tabii yine Türkiye'ye falan uğramışlar Birinci Dünya Savaşı'nda falan.
Bütün bütün <laughs> bütün önemli olaylarda bir varlar yani.
Oğlum kadın geleceği de görüyor belki.
Aslında geçmişten yine geleceğe görmüş oluyor. Yani çünkü ölümsüz olduğu için
Sıktım bunu. Sıktım bunu.
ha, destekleyeyim dedim.
Ha. Sen, sen de devamını getir işte. <laughs>
<laughs> Destekleyeyim dedim. Daha sonrasında ilaççı İbne'den bahsetmiştik. Bu ilaççı İbne'nin bir de yancısı var.
He.
Yancısız olur mu böyle? Bu adamlar zaten işi yapmıyor, yaptırıyor dolaylı olarak. Bizimkileri pusuya düşürüyorlar. Bizimkiler de ölümsüzler.
Ama nasıl bir pusu? Of.
Yani SWAT'larla falan geliyorlar.
Böyle bir pusu yok. Ha. Mekana bir girişleri var zaten. Dört kişi böyle kasılıyorlar falan filan. Kadın anlıyor zaten. Ah siktir falan demeye kalmadan bunları bir tarıyorlar güzelce.
<laughs>
Ondan sonra bayağı işlerinden geçiyorlar amına koyuyorlar yani. Ondan sonra neyse Polat Alemdar tarzı bunlar kalkıyor malkıyor böyle. Ondan sonra öldükten sonra. Kanka kurşun neresinden çıkıyordu ya?
Ama kalkma sahnesi var yani. Yani suratına kurşun geliyor.
Ha.
Ya tamam ölümsüzsün de yani kurşun da düşmez yani suratından kurşun düşüyor. Yani üstten para atıp sanki böyle suratına çarpıp geri düşüyor yani.
Polat bile bunu yapmamıştı.
<laughs> Polat da şifreyi biliyordu.
Allah var.
Bunlar da şifreyi biliyor.
Ha gerçi <laughs> gerçi Polat da şifreyi biliyordu zaten. O konuda sıkıntı olmaz.
Ama orası çok abartı yani. Yani ama ya abartı diyorum ama zaten ölümsüzler.
Sen böyle bir şahesere nasıl abartı dersin lan?
Ama aslında şu mantık hepsini çürütüyor tekrardan. Ölümsüz oldukları için zaten ölmeyecekler. Hani ben olsam giderim böyle karşısında dururum yani.
Ha. Yani mantıksız bir silsileyi o silsileye uygun devam böyle izliyorsunuz. Bir şeyler falan oluyor. Andy var mesela.
Ama aslında ölüyorlar. Şöyle ölüyorlar. Çok yaşlandıklarında ölüyorlar ama bunun şeyle bir alakası yok.
Ha bir de o var.
Ha, vurulma sayılarıyla bir alakası yok.
Ha.
İstediği kadar isterse sıfır vurulsun, zamanı gelince ölüyor.
Aa. Ha.
Tabii zaman kavramı biraz geniş.
Ha. Ha düz mantık o zaman da anlatayım ben size. Aynen şu şekilde oluyor. İşte iki yüz üç yüz yıl neyse yaşıyor bunlar. Ondan sonra bir anda bir bakıyor. Ha amına koyayım diyor.
<laughs>
İşte yaralanıyor falan filan. Ben diyor ölüyorum diyor. Öyle ölüyorlar. Yani nasıl ölüyor, niye ölüyor falan o belli değil.
Ama o iki yüz üç yüz sene içerisinde mesela bin defa bile vurulsa yine bir şey olmaz.
Onu o yok.
O zaman mantık olarak da şöyle bir şey vardı. İnsanların üzerine giderim.
Ha.
Vursun beni.
Polat da öyle yapıyordu.
iki yüz üç yüz sene gelmediği sürece.
Benziyor benziyor birbirlerine.
<laughs>
Mesela karakterlerden bahsedelim. Andy var. O dinozor çağından önce yaşayan e, bacımız. O mesela bunların başı. Ondan sonra Ee, diğer karakteri mesela en sevdiğin karakteri sen söyle kanka.
En sevdiğim karakter benim ilaççıyım.
İşte bu.
<laughs> İlaççı.
Konusu zaten konusu onun üzerinde dönüyor.
Ya ilaççı şöyle zaten aslında çok güçlü bir adam. Çünkü yani pusuya düşürmek kolay değil. Bunlar ölümsüz kanka. Rüyalarında falan yani diğer ölümsüzleri falan görüyorlar. Böyle bir ekibi sen nasıl pusuya düşürebilirsin?
Adam muhteşem birader.
Yancılarıyla beraber düşürüyor.
İlaççı adam. Şey var bizim Sebo'muz.
E, ya Sebo, Sebo'yu var ya.
Ha.
Ya Sebo
İhanet herif. Ulan zaten ölümsüzsün be salak. Niye hala ihanet ediyorsun arkadaşlarına? Zaten kankisi falan yok bunlardan başka.
yani zaten ölmenin şeyini de biliyorlar.
Ha.
Hatta o sırrı da çözüyorlar daha önceki bir arkadaşlarından.
Ha.
Ölmenin tek şeyi iki yüz üç yüz sene geçmesi. Başka türlü ölmüyorsun. Hani niye satarsın ki?
Yani işte.
Yani düz böyle dursan da bir şey olmuyor zaten sana.
Ama aga adam yalnız. Yalnızlıktan yapıyor. Mesela Andy illa birisini buldu bulmadı bir şeyler oluyor. E, iki tane L P G'ci zaten <laughs> kaç yıldır beraber belli değil. Ama Sebo abimiz işte.
Arkadaşlar bu arada bu bir film ama bunun dizisi de var. Yani bence çoğu, <laughs> çoğu kimse bu diziyi de biliyor. Bu bildiğin Arka Sokaklar. Yani Arka Sokaklar dizi, bu da film.
Tabii. He. Hüsnü Çoban eh be Suat be, be kızım be.
<laughs> Usta ver odunu.
Neyse arkadaşlar işte böyle bir filmdi. Bu filmin bir de devamı gelecekmiş.
Ya sonu zaten onu belli ediyor yani. Öyle bir son olamaz.
Ha, sonunu izleyin. Aynen.
<laughs>
Devamının geleceğini anlarsınız.
Seri film olacak. Bakalım izleriz. Yani devam ederse daha hala ölümsüzlerdir.
Nasip de varsa. Ha, bu kadar. Herkese teşekkür ederiz. Ee, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve unutmayın lütfen.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bugünlük ve bu videoluk bizden bu kadar. Her hafta yeni bir videoyla, en az bir videoyla da karşınızda olacağız.
Olmaya çalışacağız. <laughs> Oluruz ya.
Oluruz ya. Oluruz oluruz.
Oluruz.
Herkese görüşürüz arkadaşlar.
O zaman anlaştık. <laughs>